Herkese iyi akşamlar. Nasılsınız? Bugün erken geldik. Yorucu bir gündü. Kahvemizi tabii ki yaptık. Umarım siz de evinize geçtiğiniz zaman kahvenizi yapacaksınız. Yorgunluğunuzu güzel bir kahve eşliğinde atacaksınız. Ben de şimdi bu videoyu çektikten sonra kahvemi içmeye başlayacağım. Umarım gününüz güzel geçmiştir. Akşamınız daha da güzel geçer. Kendinize çok çok iyi bakın diliyorum. Allah'a emanet olun diliyorum. Ve ben kuş geçmesini bekliyorum. İlk oturduğumda çok güzel. İki kuş dans ediyordu tam bu noktada. Ama kaçırdım. Çok güzellerdi, kanatlarını aça aça. Ama şu an yoklar. Neden yoklar? Gökyüzü çok güzel. Aydınlık ve ferah. Umarım içinizde böyle aydınlık ve ferah olur. Bunu diliyorum hepimiz için. Benim biraz baş ağrım hala devam etse de geçeceğine inanıyoruz. Enerjimizi düşürmüyoruz. Tekrardan hoş kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun diliyorum. Kendinize iyi bakın. Şansa bugün haber gelmeyecek demek ki. Olan haberlerle yetinelim. Son <laughs> birkaç saniye daha umudum var ama yok. Demek ki her şey çok berrak olacak. Düzenimiz çok güzel olacak. Aydınlık, ferah. Gökyüzünde hiç bulut bile yok. Dupduru. Ve bana yine tatili anımsatıyor. Tatil için son iki ay. Sınav, okul yerleşimi ve kısmetse tatil. Ve üçüncü kez vedalaşıyorum. Tekrardan hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Tebessümle kalmayı unutmayın. Kahveleri yapmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.